Yahu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Roblox oynayacağız. Ben yarılarını geçtim. Neyse hadi başlayalım. Zor geçtim onları da. Aa, size Roblox deyin. Kanalıma abone olun. Bak. Buradakiler her zaman buradaydır. Bak bu, bu da şuradaydır. Her zamanki gibi biliyorsunuzdur. Bunu sakın unutmayın. Evet. Aşağıdayım ben. Müstikal. Ne ayak varmış lan sende. Evet. Bakın Nuba. Nuba yaklaştım. Birazcık. Hadi başlayalım. Susalım. Ana öldüm ya la. Aa, ben öldüm. Bak ben şu merdivene geçemedim daha. Evet Allah'ım kurban. Bunlar da kolay zaten. Ama bunu da şuradan atladık. Buradan geçtik mi? Güzelce bir şey olur. Neyse susalım. Ben odaklanacağım. Hmm. Nasıl bir manzara ya. Araya bakın. Ara. İki iki. Oyun baga. Lan. Biraz öndeyim diye biraz arkaya geçtim. Ama neyse buralar kolay ya. Bak şimdi. Hop. Ana. La ben şuradan şuraya geçebildim. Geçe. Neyse hadi. Buralar kolay kolay. Anam dolmam. Allah'ım Allah'ım. Deli olacağım. Şu tipe bak Allah'ım. Dur bakayım. Senin tipine. Kız. Bu kız yala. Saçı uzun.
Her zaman zıplayarak geçin. Lan. Ben zıplayarak daha güzel geçiyorum. Bakın şimdi hoppala. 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 Öldüm. Bak. Öldüm Allah'ım. Ya ben buraları neden geçemiyorum ya? Biraz sallanarak yapayım. Değmedi. <gasps> Lan. Abi oyun baka girdi. Kendi kendine şey yapıyor ya. Derileceğim Allah'ım. Bu oyunun hilesi yok mu? Bu oyunun hilesi yok herhalde. Lan. Ama ben hep havada ölüyorum Allah'ım. Evet. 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 Hadi. Allah'ıma kurban. Abim. Çok şükür ya. Yılan var sandım lan. Yılan. Aman Allah'ım. Mystikal abi burası. Mystikal. Abi ya. Bir sürü hayvan var burada. Mesela bir hayvan motora binmiş gidiyor. Abi Nuba'ya yaklaşacağım. Bak şimdi. Ana. La bak bak bak. Şu üçgen şeyler var ya kafam üstünde. Aralar ben geçmiştim. Şu ağaçlar var ya ağaçlar. Ağaçların oraya gelmiştim. Şimdiye. Ay kusacağım. Ay. Çok asitli şeyler yemek istemiyorum. Çünkü kusuyorum. Ay. Bak kusacaktım. Neyse midenizi bulandırmayın.
Ne yapıyorsun Aziz?
Ne?
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Senin dersin yok mu?
Benim dersim sabahtı.
Bitti mi?
Evet.
Yasin nerede?
Ne bileyim ben. Parkta herhalde o.
Allah'ım bu önüme neden geldi? Hep bu önüme geliyor ya. Lan! Havada öldüm. Böyle bir şey yok. Bunlar hep şey çok zor ya. Aha. Adam gitti. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Lan. Ölmedim ya lan ben, bakın. Kollarım ne değişik bir şey durdum ben ya. Hayır ben. Radyo. Radyo. Arkadaşlar. Hayır Allah'ımın dikkat. Aa öyle geçti lan. Oo lan. Aha öldü mü? Yok ölmemiş. Ama adam tekte geçti ya la. Tekte. Bam ben de geçtim tekte. Evet ablacığım beni Allah. Kedi geçti lan. Bak ben de tekte geçtim. Ablacığım buralar bitiyor hemen bak. Merdivenlere. Bakın. Böyle bir merdiven sanmayın. Bu hemen gidiyor böyle. Ha, hayır lan. Çabuk. Basamaklar kırılıyor. Çabuk. Hayır. Hayır. Aha. Atladı lan, gördünüz mü? Ama iki saat şimdi. Başım döndü ama benim. Şuraya basalım. Şuradan şuraya. Ş Ay aşağı düşürdüm lan. Hoppale. Lan. İyi ki boşluğa düşmedim. Vallahi bak ha. Bak tam şuraya düştüm. Şöyle. Ayaklarımıza bak. Parmak parmaklarımıza. No I don't. No I don't. Hayır. Obi. Şu aralığa bak. Hmm. İki saat çalışım. İki saat çalışıyorum. Abim.
Lan. İşte gidiyorum. Hiçbir şey demeden, arkamı dönmeden giderim. Siz, siz nerelisiniz? Urfalı mısınız? Aman ben öldüm. Urfalıyım ya ben. Ben Urfalıyım. Adanalıyım. Allah'ın adamı yok. Ama biz Adanalı değiliz ki. Adam olak. Aman aman. Ay çok güzel ses. Kedi sesine bak. Kedi öksürüyor. Ağlıyor. Bakın şimdi. Bakın. Bakın. Oha lan bana saldırıyorlar. Lan. Bana dik dik bakıyor. Bismillah. Kışt. Hadi lan. Gidin. Gidin lan. Oha ödüm koptu, bana saldır. <laughs> Burada. Her yerde yumurta var lan burada. Tavuklar yapıyor, kediler yapıyor, kuşlar yapıyor. Nasıl bir şey? Bak mesela o tavuk oraya sıçmaya koydu. Aa uçmuyor mu lan o kuş? Uçmuyor herhalde. Vallahi de uçmuyor. Uçuyormuş. Gel lan horoz. Aman neyse. Biz önümüze bakalım. Mau. Bismillah. Bural ana lan. E ben atlamıştım. Demek ki atlayamamışım. Mal gibi orada duruyormuşum demek ki. Buna, buna değdiğimizde yanıyor muyuz? Aa aynen lan. Aa, orada bir tane yazı var. Bakın şimdi. Bakın. Apus, apus. Düştüm apus dallarına, ölümlere çok olsun. Buralar çok karanlık. Lan, oy. <laughs> Tırmanı tırmanı tırmanı. Düşeceğin ise harmanı. Bakın yukarıya gidiyorum. Hiçbir şey demeden, arkana dönmeden. Allah Allah, oha. Abi lan. Şuraya git lan. Abi. Şuraya gidelim.
Abi kol çalışmıyor. Heh, çalıştı. Lan. Kola bak, kol çalışmıyor. Lan. Lan. Ben hiç yapmıyorum abi. Lan. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Hı, tamam. En zor yer burası. Bakın. Aa, düşüyorum. Hiçbir şey demeden. Buradan mı iniyoruz? Tabii ki de hayır. Şöyle biraz şöyle yapalım. Heh. Ay böyle de garip oldu. Böyle olur. Allah senin belanı vermesin. La benim. Neyse. Ulan. Ama neyse arkadaşlar. E, bu videonun sonuna geldik. Video çok sürmesini istemiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ben burada tavuklara <laughs> saldıracağım. Kedilere. Hadi bay bay. Görüşürüz. Her zaman hayvan sever olun. Burası çift de değil. Çift. Biz dağda oturuyoruz, dağda. Dağ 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 var ya dağ. Dağ var ya. Biz dağda oturuyoruz, dağ. Dağda o yüzden her şey var. Şu anda ben bir tane daha. Bak şu anda arkamda bir tane uçurum var. Uçurum. Uçurum var, ben san salıncaktayım. O yüzden arkamda uçurum. Heh, biraz tehlikeli. Lan çiçeğin oraya neden ekmek koymuşsunuz? Neyse. Hadi görüşürüz. Neyse gene yazdım. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı sakın ve sakın unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.